Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle evimden bir e, video çekeceğim. Görüyorsunuz yanımda yanan bir sobam var ve market alışverişi videosu çekiyorum. Çünkü kardeşim bizim için neler almış, değil mi Hüseyin? <laughs> Yarısını kendi için almış, o ayrı. Size o <laughs> market videomu göstereceğim şimdi. O zaman başlayalım. Migros diyeyim, karışık burası. Direkt başlıyorum, o yüzden nereden olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle içeceklerden başlayayım.
Allah koldan bacaktan.
Furko. <laughs> Gazoz.
Ya o da
Olmazsa olmaz kolamız. İki tane.
Kötü mi?
Sonra limonlu soda.
Oğlum öyle değil.
Bir tane daha limonlu soda. Elmalı soda. Ufak çaplı bir bakkal açılırdı. Şu da normal maden suyu değil mi bu? Damla'nın. İçecekler sanırsam bu kadardı. Sonra şöyle sıcak çikolata. Sıcak çikolata. Çikolata. Makarna. Makarna. Oo, Hüseyin kendine şey almışsın. Cici bebe. Çayla çok güzel oluyor. Üstüne Nutella sürünce de çok güzel oluyor. Evet, kaç tane aldım? Bir tane daha cici bebe. Sıcak çikolata. Bu ne? Açamadım.
Ya e, kusura bakmayın, ben kapıyı kilitlemeyi unutmuşum sanırım.
Neyse, bunu açamadım. Şu Çaykur Filiz. Islak mendil. Doğadan ada çayı. Ve abur cuburlar. Monte. Bitter çikolatalı. Şöyle üçlü Bim'in çikolataları. İkram. Al beni. Nutella. Puding. Yine Bonte. Çokoprens.
Sen ben ne kimi ne olur sen bile bilmiyorsun değil mi?
Evet. Tekrar al beni ve çokonat var birkaç tane, bir sürü. Bunları tamam. Geri koyalım.
Senin bana bir şey söylemek
Şunun içindekini açamadım ama. Ve şöyle bir abur cubur daha var. Bunun içinde de cipsler var sanırsam.
Yalan konuşma.
Of, sıcak oldu burası.
Belli. Canı sıkılmış. Ne oldu?
Olmaz.
Açacağım şimdi. Bir adet ketçaplı Ruffles, Pringles, Lay's, Doritos. Sağlıklı çok da bir şey yok. Bu neyle? Yoğurt ve mevsim yeşillikleri. Lay's. Lupo. Doritos'un nakosu, peynirlisi. Bunlar bu kadar. Şunu açamadım. Bir de şunu açarsam. Artık kaldıracağız. Dolabı koyacağız. Çünkü burada sıcak olacaklar. Açıyorum. Hüseyin ya basıp durma şunu. Ve şurada da tahinli susamlı kurabiye var. Hüseyin bunları almış. İşte gene ihtiyaçlar ve şeyler doğrultusunda. Daha bitmemiş. Burada neler var? Ha, bunlar sıcak çikolataların devamı. Ve Hüseyin'in market alışverişi böyleydi. Bayağı abur cubur dolu bir market alışverişi olmuş. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şu abur cuburları. Böyle. İşte bizim için falan böyle akşamları oturursak yeriz inşallah. Göktuğ uyuduktan sonra <laughs> biraz keyif yaparız. Kardeşler olarak şöyle bir takılmaca günü yaparız. Ondan sonra başka da bir şey yok. Bunu böyle kısa bir market videosu olarak da değerlendirebilirsiniz. Çünkü biraz artık evimdeyim, takılayım falan diyorum. Size de işte bir şeyler çeker, çektikçe paylaşırım. O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.